Oturuyorum, onlarla yazışıyorum. Meğerse Mert hepsini okuyormuş. Ona hepsini göstermişler.
Hepsini okutuyorlar bana.
<laughs> İşte böyle deyin, şöyle deyin, orada onlar
Beraberiz o arkadaş çevresiyle.
Söyle bakayım, e, yazın bakayım şunu filan diye, öyle mi?
artistlik yapmış.
Benim de kuşlarım var Recep abi.
Evet, öyle bir şeyler yapmış. Tabii ben onu sonradan öğreniyorum.
<laughs> Kuş olmalı.
Nurhan arkadaşıma dedim ki, Nurhan dedim ver dedim numarasını dedim. Ya da bir şey yap dedim ama tanıştır dedim. Yani konuşalım dedim, mesajlaşalım falan. Gece saat artık on bir on ikiye geliyor. Doğum günü de bitti artık. Yok, ses yok, arıyorum cevap vermiyor. Sonunda bir baktım WhatsApp'tan grup ya yapmış. Hadi tanışın sonunda yaptı. Oradan işte bunları yazıştılar, biz de yazıştık oradan. Oradan devam ettik.
Bunlar yazıştılar. <laughs>
O havadan sudan konuştuk gittik falan. Sabah kalktım bir baktım günaydın mesajı gelmiş. Aa dedim tamam bu iş cepte dedim. <laughs> Öyle.
Akşam endişe ediyordu. Ay söyleyin de şöyle de böyle de sabah bu iş cepte.
Yani hoşlanmazsa benden yazmazdı bana günaydın diye.
Bu arada ilk günaydın mesajını da atan kendisi.
Öyle sonra bir hafta sonra böyle bütün
İlker Bey.
İlk günaydın mesajını kim attı ki sabah sabah?
Mert.
<laughs> Emin misin diye bir sorar mısınız İlker Bey?
Mert bana yazdı.
Sabah günaydın diye ilk kim yazdı?
Mert.
<laughs>
Mert. <laughs> Mert yazdı, ben değil.
Mesajlar hala
<laughs>
Anlaşıldı, sen yazmışsın.
mevcut İlker Bey.
Sabah günaydın diye ilk kim mesaj yazdı?
Mert yazdı.
Acaba iyi akşamlarla falan mı karıştırdın?
<laughs> Mesajlar bende mevcut İlker Bey.
Mesajlar sende mi?
Evet, mesajlar bende mevcut.
Tamam. Öne geldiğinde konuşacağız bunu.
Muhakkak.
Aa, <laughs> hayır o yazdı, ben değil.
Üç kere sordum. Bir de koca koca gözlerimi belerterek sordum böyle.
<laughs>
Peki romantik midir Mert?
Um, yönlendirirsen hafif böyle, evet.
Yönlendirmezsen
Pek değil.
güzel sözler söylemez mi?
Aa, o konuda yani ben ona hep söylüyorum ki, diyorum ki yazar olmalısın. Çok güzel yani şiir de yazabilir.
Peki nesi eksik? Bak o kadar güzel şeyler söylüyor.
Ya şimdi başkalarından bir şeyleri duyuyorsun, görüyorsun, ediyorsun falan fistan. Onları karşı, yani karşılaştırıyorsun, diyorsun ki <laughs> karşılaştırıyorsun, diyorsun ki biraz daha romantik olabilir.
Falan fistan. Olabilir.
Evet ama romantik mi romantik?
Kampa gidebilir miyiz Mert'le?
Her şey eşit olması lazım. O ne yaparsa ben de aynısını yapacağım. Siz Kartepe'ye mi gidiyorsunuz kampa?
Ben kampa gelirsem o başka hiçbir yere gidemez İlker Bey.
Ben de Uludağ'a giderim kızlarla. Misal. <laughs>
Git.
Ha, o zaman olur ama ben evde otururum, beklerim, heyecanlanırım. Yok, o orada heyecanlanır, evlenir, ben de orada eğlenirim.
Bir şey, bir şey, tamam peki kabul ediyorum bunu ama bir şey sormak istiyorum. Bunların aynı anda olması gerekir mi? Mesela biz üç gün gidiyoruz.
Mesela.
Senin aynı anda gitmen şart mı?
Şart.
Sen o üç gün evdesindir ama başka bir üç gün sen gidersin, o evde oturur.
O zaman zehir ederim o üç güne.
Eve kim bakacak?
Ne yaparsın?
Zehir ederim ona. E, o eğlenirken ben de eğleneceğim.
Zehir. İnsan sevdiğinin eğlendiğini biliyor olması insanı mutlu etmez mi?
Eder.
Eder ama ben de eğlenmem lazım.
Eder.
Ama beraber eder bence.
Ha, ya beraber olmuyor diyor ya, erkek erkeğe gidiyor.
Evet.
Tamam, ben de diyorum ki biz de o zaman Uludağ'a kız kıza gidelim.
Bensizken niye mutlu oluyor ki?
Ama biz otelde kalırız.
Bensiz mutlu olabileceğini düşünmüyorum ben.
Efendim?